Ruhsar, Ruhsar, Ruhsar. Ruhsar. Oh. Gelmemiş. İyi. Ben uyumaya devam. Hayır, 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 hayır. Ruhsar. Hey, gelmemiş. Yağmur da yağmıyor. Ruhsar gelmemiş. Rahat rahat uyuyor.
İşte geldim. Oo, canım ne kadar da masum uyuyor. Ama ne kadar da masum uyusan artık uyanman lazım. Ve seni uyandırma görevini de her zamanki gibi ben üstleniyorum. Oh aşkım günaydın günaydın.
Ah, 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 ne olur, ne olur. Ah, Ruhsar. Alçak hortlak.
Oo!
Dandik hortlak.
Dandik hortlak.
Zatlak gırtlak.
Evet, evet, evet.
Zatlak zortlak. Ulan ne diyeceğimi şaşırdım sana ya.
Evet hayat.
Ver sen de şunu be.
Evet, ben dandik bir hayaletim.
Sabah sabah. Konuşma. Sizi öbür tarafın geri zekalıları. Al. Sen de sus be. Sabah sabah.
Ah ah! Allah evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a annesiyle babası mürüvvetini görsünler diye gitmiş, tam karşılarındaki binadan onlara daire almış. Ve de annesiyle babası iyice mürüvvetini görsünler diye kendi evinin pencerelerindeki perdeleri çıkarttırmış. Ya!
Diyorsun.
Diyorum.
Ama yine suç sende anne. Abim sana mürvet göstermiyorsa bırak ben göstereyim.
Hayır efendim, olmaz. Hiç boşuna çeneni yorma. Önce abin evlenecek, sonra sen.
Allah'ım Allah'ım. Mürvet hiyerarşisi diye bir şeyin olması ne saçma bir şey ya.
Çok konuşma. Bizim soyumuz ta Osmanlı hanedanına dayanıyor. Bu gelenek tam yedi yüz yıllık bir gelenektir. Bu güzel geleneği senin keyfin için bozacak değiliz herhalde. Şirret.
yedi yüz yıllık gelenekmiş. Sanki Hacı Bekir Efendi lokumları ailesiyiz. Ama dur bakayım. Ben, ben ne yapacağımı biliyorum.
Alo buyurun.
A- Alo Müfit, sen misin?
Ee, evet benim Firdevs.
Müfit, sen diş mi çektirdin yoksa kudurdun mu?
Yok yok ben dişlerimi fırçalıyorum da.
Bana bak Müfit, zaten sinirim tepemde. Bir de senin ne söylemeye çalıştığını anlayamam. Tamam mı? Hemen kafeteryaya geleceksin ve sana çok önemli bir kararımı açıklayacağım.
Peki Firdevs.
İşte o kadar.
Allah Allah, neymiş acaba bu önemli karar?
Hmm, nasıl hayatım? Kendimi sana affettirebildim mi bari?
Eh, fena değil.
Peki soğuk bir şey içmek ister misin?
Olabilir.
Affettin mi beni kocacığım?
Dua et böyle yeteneklerim var da seni affediyorum. Yoksa hayatta affetmezdim.
Merak etme, benden bir süreliğine kurtuluyorsun canım.
Kurtuluyor muyum? Ne demek oluyor?
Çünkü Gözüm abla yıllık iznini kullanıp tatile gidecek. Ben de onun yerine bakacağım kocacığım.
Ha, hadi ya. Peki bu birkaç gün boyunca hiç gidip gelmeyecek misin aşkım?
Aşkım sürekli orada durmam gerekiyor ama ben yine de ara sıra gelirim biliyorsun. Ben sensiz yapamam ki.
Aa, saate bak kaç olmuş. Benim işe gitmem gerekiyor. Önder Bey sinirli demokrat olmadan hemen işe gideyim.
O zaman gel. Aşkım benim.
Görüşürüz. Hadi hayatım, içe içe giderim. Ay, her yerim kum oldu ya.
Olur mu sizce? Ne diyorsunuz?
Ah, elbette.
Şimdi gelecek. Aman dikkatli olalım. İşte geliyor.
Merhaba. Nasılsın Firdevs?
Bilmem. Sizce iyi miyim doktor bey?
Olacaksınız Firdevs Hanım. Hiç merak etmeyin. Bugüne kadar cinsiyetlerini ameliyatla değiştirdiğim müşterilerimin hepsi çok iyi durumdalar.
E, ne? Neler oluyor Firdevs? Bu herif kim? Neler zırvalıyor böyle?
O herif dediğin kişi benim cinsiyet değiştirme ameliyatımı yapacak olan uzman Doktor Bilal'dir. Doktor Bilal ameliyatla beni erkek yapacak.
Sen ciddi misin?
Evet Müfit Bey, hem de çok ciddiyim. Bizim ailenin geleneklerine göre abisi evlenmeyen kız kardeş evlenemiyor. Ama abisi evlenmeyen erkek kardeş evlenebiliyor. Ben de ameliyatla erkek olmaya karar verdim.
Aa, hayır, bunu yapamazsın Firdevs.
Aa, o zaman yap bir şeyler de evlenelim Müfit Bey.
Ee, tamam tamam peki tamam. Ben gidip Mazhar'la konuşacağım.
Diyorsun.
Diyor.
Ama hiçbir faydası yok. Çünkü hiyerarşiye göre önce abimin evlenmesi gerekiyor. Bu durumda senin yapman gereken şey de abimin bir an önce evlenmesini sağlamak.
Aa, Mazhar'ın evlenmesi mi? E, ama bu durum beni aşar Firdevs.
Bu durum seni aşarsa ben de uçağa giderim. Abimin kiminle olursa olsun hemen evlenmesini sağlayacaksın. Yoksa yeni kankam ben olurum.
A- ama o benim en yakın arkadaşım. Hatta arkadaştan da öte kankam. Yani ben ona böyle bir şey nasıl yapabilirim? Yani bilmiyorum Firdevs, düşünmem lazım.
İyice düşün taşın. Ama dikkat et, giden trenin arkasından el sallamak zorunda kalabilirsin. Öyle değil mi doktor beyciğim?
Evet Ruhsar'cığım, nihayet gözüm ablan senelik iznine çıkıyor. E artık buralar sana emanet.
Ay sana çok özeniyorum vallahi gözüm abla ya. Keşke ben de, keşke ben de Mazharcığımla tatil yapabilseydim.
Senin hiç olmazsa yine tatile çıkacağın birisi var. Ben ne yapayım, yapayalnızım. Saadettin'i görmem de yasak. Eh ne yapayım, ben de tek başıma bir adaya gidip tatil yapacağım. Ah canım benim.
Hmm. Oo, gözüm ablacığım sen hiç merak etme. Ben senin işlerini hiç eksik etmem. Seni hiç mahcup etmem.
Ona ne şüphe güzelim, hadi.
Ee, kanka bir şey soracağım sana.
Zor bir soru değilse sor kanka.
Ee, aşk için her şey mübah mıdır sence?
Ee, evet, mübah olabilir.
Hmm, yani e, aşk en yakın arkadaşından bile önemli midir?
Ee, bazen önemli olabilir. Evet, bazen önemli olabilir.
Ya, yani yani o zaman kelek olmaz değil mi?
Yok canım. Niye kelek olsun? Aşk bu oğlum, aşk. Hadi.
Hadi çak. Hoppa.
Ben bir tuvalete gidiyorum. Yeni ilişkilere yaraşayım.
Tamam.
Sen de devler ülkesinde rahatına bak, gülüvercik. Burada sen gülüver.
Gülüveririm tamam.
Ben, ben baksaydım. Yani bak sen.
Alo.
Ee, ben e, Firdevs'in kız arkadaşı Müfiye. Firdevs'le görüşebilir miyim acaba?
Ee, bir dakika. Sesi ördek sesine benzeyen bir kız arkadaşını arıyor.
Aa, ördek sesi mi?
Hmm.
Alo, buyurun ben Firdevs.
E, tamam, teklifini düşündüm ve kabul ediyorum. Mazhar'ı evlendirmeye yardım edeceğim.
Kanka be. Benim uykum geldi desem sana ayıp olur mu?
Şimdi kapatıyorum, yarın görüşürüz.
Tamam canım, görüşürüz.
Ee, ne dedin kanka?
Uykum geldi dedim, uykum. Sen yabancı değilsin. Ben şuraya şöyle kıvrılayım. Sen de otur dizine yatayım kanka.
Ha, tamam tamam sen kıvrıl kıvrıl.
Ay.
Sen yat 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 yat.
Ay.
Ben sana masalı anlatayım.
Ay, ay.
Sen şey biliyor musun?
İyi.
Gülver Devler Ülkesi'nde.
Ay, ay, anlatsana.
Ha, onu anlatayım mı?
Anlat, anlat.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet Hayal gerçek yan yana, ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El